BirGün TV'den merhaba değerli izleyenler. Bugün bir kez daha Yargıtay'da yaşanan krizi, yüksek yargıda yaşanan krizi konuşacağız. Tutuklu bulunan, Gezi davasından tutuklu bulunan Türkiye İşçi Partisi Hatay Milletvekili Can Atalay hakkında verilen ikinci kez verilen hak ihlali kararı bir kez daha Yargıtay tarafından tanınmadı. Büyük krize neden olmuştu. Öncekinde de şimdikinde de. Biz bunu artık bir döngü halinde yaşıyor hale geldik. Değerlendirmelerde bulunmaya çalışacağız bugün gene ne yaşanıyor, nasıl değerlendirmemiz gerekiyor, bu bir darbe midir yoksa yüksek yargıdaki bir kriz midir, bunları konuşacağız bugün. Çok kıymetli bir konuğumuz var. Anayasa hukukçusu, BirGün yazarı İbrahim Kaboğlu ile birlikteyiz. İbrahim Bey merhaba, hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk, iyi yayınlar.
Şimdi öncelikle şununla başlamak istiyorum ben. Birçok değerlendirme yapılıyor. Sizlerin değerlendirmesi bizler için çok kıymetli. Biz iki kez yaşanan bu olayı nasıl değerlendirmeliyiz? Can Atalay özelinde yüksek yargıda Anayasa Mahkemesi'nin kararının tanınmamasında neler yaşanıyor? Bunu nasıl okumak gerekiyor?
Şimdi öncelikle belirteyim, bugünkü bir günde yazdığım üzere konunun üç boyutu var. Hukuki boyutu, demokratik boyutu ve siyasal boyutu. Ben bu yazıyı gazeteye gönderdikten sonra dün bu saatlerde karar çıktı ve ne yazık ki ne hukuki boyutu ortaya çıktı, ne demokratik yönü, daha çok siyasal ağırlıklı, siyaset ağırlıklı bir karar çıktı ortaya. O da birçok çarpıtmaları, anayasal bilgi kirliliğini kapsamına alan bir metin. O nedenle ben bu metne bir yargı kararından çok bir tür anayasal düzene karşı siyasal bir manifesto olarak nitelendiriyorum. Çünkü öncelikli olarak anayasadaki kavramlar, kurumlar ve kurallar çarpıtılmış bulunuyor. Ben buna anayasal dezenformasyon adı veriyorum. Anayasa Mahkemesi adeta anayasanın tanıdığı kurallar yoluyla görev yapan organ değil de 3. Ceza Dairesi'nin istediği şekilde bir görev yapan organ şeklinde nitelemek ya da kurgulanmak isteniyor. Bu bakımdan tabii ki konunun aslında yaşadığımız büyük krizin nedeninin anayasa olmadığını, anayasaya saygı göstermemek olduğunu, yani neden anayasa değil, anayasa ihlali. Bu aslında bilgi kirliliğinin bir parçasıdır. O nedenle şu söz konusu, aslında konu Anayasa Mahkemesi'nin önünde idi. Önünde iken Yargıtay bu konuda karar verdi. Ama Anayasa Mahkemesi bu konuda karar verdikten sonra Yargıtay'ın kararı artık göreceli bir hal aldı. Şu anda yaratılmak istenen bilgi kirliliğinin düğüm noktası burada. Ortada kesinleşmiş bir karar var mı yok mu sorusunu yanıtlamak gerekir. Ortada kesinleşmiş bir karar bulunmamaktadır. Çünkü 2010 anayasa değişikliğine göre Anayasa Mahkemesi bireysel başvuru yoluyla yapılan başvuruları da karara bağlamakla yükümlüdür. Yargıtay'ın yaptığı ise Anayasa Mahkemesi'nin sahip olduğu bu yetkiyi bir tür ikinci plana bırakmak, onu azımsamak, küçümsemek ve bunun esasen Anayasa Mahkemesi'nin sahip olduğu ana görevler çerçevesinde yer almayan bir ek görev olduğu şeklinde nitelendirerek bir tür hani bunu değersizleştiriyor ve esasen bu konuda kendisinin kararının esas alınmasını savunuyor. Ve bunu yaparken, yani anayasal bilgi çarpıtması bir yana, bunu yaparken ceza hukuku tekniğini kullanmak yerine örneğin Can Atalay'ın ve diğerlerin Gezi'de hangi suçları, hangi silahlardan ne tür suçları işlediği konusunda bir ceza yargıcı gözüyle karar vermek yerine varsayımlardan hareket ediyor. Arap Baharı diyor. Ondan sonra hükümeti devirmek diyor. Böyle bir takım varsayımlar koyuyor. İşte bunu meclise sokarsak o zaman Fethullah Gülen de gelir falan diyor. Şeyi aşağılıyor. Yüksek Seçim Kurulu'nu, yani Yüksek Seçim Kurulu sanki hazırmış, Fethullah Gülen'i bekliyormuş gibi bir hava yaratıyor. Ya da buna geçit verirsek şu andaki görevdeki Cumhurbaşkanı'nın meşruluğunu da tartışma konusu yapar diye Anayasa Mahkemesi'ne hakaret ediyor filan. Şimdi bu şeylerle bezeli bir karar, bir metin, karar demiyorum. Bu tür anayasal çarpıtma ve yanlışlıklarla hem anayasa hem ceza hukuku çarpıtmalarla bezeli bir metin olduğu için bu metnin öncelikle ciddi bir düzeltime ihtiyacı var. Yani bir anayasa hukukçusu gözüyle onu okuyup, ceza hukukçusu gözüyle onu okuyup buradaki yanlışları ortaya koymak gerekiyor. Çünkü görevimiz kamuoyunu doğru bilgi çerçevesinde, gerçek bilgi çerçevesinde ne yapmak? Bilgilendirmek. Ben buna anayasal bilgilenme hakkı diyorum. Anayasal kamuoyunu oluşturmak için. Bu bakımdan şöyle toparlayabilirim. Kesinleşmiş bir karar yoktur. Yargıtay kararı Anayasa Mahkemesi nedeniyle, Anayasa Mahkemesi'ne bireysel başvuru nedeniyle kesinleşmiş bir karar değildir. Bunu 2 yıl önce Berberoğlu ve Gergerlioğlu kararlarında o zaman meclisteydim. O sırada yaşadık. Hayır, bu kararları okutamazsınız çünkü dosya Anayasa Mahkemesi'nin önündedir. Bu nedenle madde 84'te öngörülen kesin hüküm niteliği gerçekleşmemiştir şeyiyle, iddiasıyla itiraz etmiştik. Fakat bizim itirazlarımız dikkate alınmadı ve ilgili vekillerin, adı geçen vekillerin kararları genel kurulda okundu. Vekillikleri düşürüldü. Anayasa Mahkemesi her ikisi hakkında ihlal kararı verdikten sonra her iki vekil de geri döndü. Şimdi diyoruz ki Can Atalay'ın durumu, konumu, hukuki konumu gerek Berberoğlu'na göre gerekse Gergerlioğlu'na göre daha güçlü, daha güçlü bir konumda. O nedenle Meclis Başkanlığı kesinlikle böyle bir yola girmemelidir. Yani bile bile anayasayı ihlal yoluna girmemelidir. Peki o zaman bu kararı uygulatmak için ne yapmak gerekir? Üçüncü kez Anayasa Mahkemesi'ne başvurmak gerekir. Ama üçüncü kez başvuruda daha somut önerilerde bulunmak lazım. Nedir bu? Örneğin Anayasa Mahkemesi'nin Yargıtay'a yönelik olarak da bir karar vermesi. Yani bu Üçüncü Ceza Dairesi üyelerine karşı Yüce Divan yolunun açılması için. Hakimler ve Savcılar Kurulu'na İstanbul 13 Nolu Ağır Ceza Mahkemesi yargıçlarına yönelik olarak disiplin yaptırımının uygulanması için ona da Anayasa Mahkemesi'nin ona yönelik bir karar alması, Anayasa Mahkemesi'nin aynı zamanda Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne yönelik bir karar alması ve demesi, şunu demek için karar kesinleşmiş değil, anayasamız böyle diyor, ben daha önce verdiğim kararlarda da bunu ortaya koymuştum. O nedenle sakın bu kararı uygulamayın. Uygularsanız o zaman Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni de Yargıtay 3. Ceza Dairesi bu anayasaya karşı işleme, eyleme, ihlale, suça ortak etmiş olur. Nitekim bu 3. Ceza Dairesi de siyasal söyleme, söylem doğrultusunda siyasal eylem ve söylemler bağlamında araçsallaştırılmış bir kurum haline getirildi. İşte bu nedenle Anayasa Mahkemesi'nin bu şeyi bozması gerekiyor, bu oyunu bozması gerekiyor.
Yani İbrahim Bey, ortada aslında hukuki bir metin yok diyerek başlamıştınız.
Evet.
Zaten kendileri de hukuki bir değer yok diyerek yaşanan olayı değersizleştirmek istemişlerdi. Biz tamamen burada bir anayasal düzenle hesaplaşma meselesi ya da bir siyasi mesele mi görüyoruz yani?
Şöyle, Yargıtay 3. Ceza Dairesi Anayasa Mahkemesi için hukuki bir değeri yoktur diyor.
Şimdi bunu söylemek için hukukçu, bunu söylememek için hukukçu olmaya gerek yok. Yani artık herkes ezberledi. Okuma yazma bilmeyenler de duyarak ezberledi. Bağlar diyor. Türkçe'de, dilimizde bağlamak nedir? Bağlamak, hani herhangi bir tartışma götürmeyin, bağlar diyor. Şimdi bu açıdan Yargıtay 3. Ceza Dairesi Anayasa Mahkemesi kararını yok saymak için, daha doğrusu anayasal düzene karşı tutumunu, tavrını meşru kılmak için Anayasa Mahkemesi kararı hukuki değere sahip değildir sözüyle başlıyor. Ben de diyorum ki esasen senin metnin bir karar niteliğinde değildir. Yani o hukuki değere sahip değil diyor. Ben de diyorum ki kendi anayasacı olarak senin yazdığın metin karar niteliğinde değildir. Senin yazdığın metin yanlışlarla dolu, çelişkilerle dolu, niyet okumalarla dolu ve bir tür anayasal düzene karşı bir bildiridir. O bakımdan biz tabii hukuka inanan kişiler olarak, uzmanlar olarak ne yapılması gerektiği konusunda görüşlerimizi kamuoyuyla sürekli paylaşmak ve doğru bilgi iletmek durumundayız. Benim sıkça kullandığım iki deyimden biri anayasal bilgilenme hakkı, ikincisi anayasal kamuoyu. Biz bunu başarırsak o zaman hani neden direnme hakkı meşrudur? Neden toplum anayasaya sahip çıkmalı, anayasal kurumları sahiplenmeli? Neden anayasa, anayasal düzen yediğimiz ekmek, içtiğimiz su, soluduğumuz hava kadar önemlidir? Bunu anlatarak toplumun sahiplenmesi ve anayasal düzende yaşamamızın günümüz Türkiye toplumunun barış halinde yaşaması ve gelecek kuşaklar için yaşamsal olduğunu anlatmak. Yoksa artık bu karar, bu süreç Can Atalay süreci olmanın çok ötesine geçti. Yani bir tür anayasal beka sorunu. Türkiye'nin anayasal devlet olarak mı yaşayacağı, yoksa son günlerde, son haftalarda yaygınlaşan yerli yabancı işbirlikçilerinin oluşturduğu çeteleşmelerin iyice yaygınlaştığı ve onların hüküm sürdüğü bir toplum mu olacağız? İşte şu anda böyle bir ikilem karşısına gelmiş bulunuyoruz. Bu açıdan Türkiye'nin taraf olduğu İnsan Hakları Evrensel Bildirgesi'nin 75. Yılını kutladık. Onun öngördüğü direnme hakkı tam da anayasayı sahiplenmek için ne kadar meşru ve gerekli olduğunu, haklı olduğunu ortaya koyuyor. Bunu da özellikle belirtme gereği duydum.
Çok çok kritik bir noktaya değindiniz. Şimdi ben de şunu sormak istiyorum size son olarak. Az önce bir üçüncü kez Anayasa Mahkemesi'ne başvuru yapılması gerektiğini söylemiştiniz. Yargıtay üyeleri ve 13. Ağır Ceza Mahkemesi üyeleriyle alakalı da aynı şekilde bir takım suç ne denir? Yargılamaların, gereken cezaların alınmasının, disiplin soruşturması gerçekleştirilmesi gibi bir takım yaptırımlara gidilmesi gerektiğini söylemiştiniz. Şimdi bizim önümüzde ne olacak önümüzdeki süreçte? Yurttaşlar merak ediyor. Hem Can Atalay için hem Yargıtay ve İstanbul 13. Ağır Ceza Mahkemesi üyeleri için.
Şöyle bir kez yurttaşların merakı çok yerinde ve onu karşılamak için bu yaptığımız açıklamaların doğru bilgi temeline dayanması gerekiyor. Yurttaşlar çok yakından izlemeli, herkes yakından izlemeli. Bir takım unvanlar kullanarak bazı kesimler, bakan gibi, başdanışman gibi, profesör gibi bu herkesin yaptığı açıklamanın gerçeği yansıtmadığını ve bazılarının siyasal nedenlerle, sahiplerle bilgi kirliliği yaratan açıklamalar olduğunu görmeliler. Bizler ise bu doğru bilgiyi sürekli şey yapmalıyız, halkla, yurttaşlarla, toplumla paylaşmalıyız. Anayasa Mahkemesi'ne neden üçüncü kez başvurulması gerektiğini iyice anlatmalıyız. Çünkü biz hukuka inanıyoruz. Ama tabii ki bu konuda bir bilgi kirliliğini gidermek için belki anayasacılardan ve ceza hukukçularından oluşan bir teknik bilimsel rapor hazırlayarak onu Yargıtay kararındaki yanlışları, çelişkileri ortaya koymak, düzeltmek, onu toplumla paylaşmak belki, onu Anayasa Mahkemesi'ne başvurmak ve Anayasa Mahkemesi'ne başvururken de özellikle Anayasa Mahkemesi'nin yapabilecekleri konusunda somut önerilerde bulunmak ve Anayasa Mahkemesi'nin de ikinci kararına göre daha cesur bir karar alması, ikinci kararında oldukça alçak gönüllü, mutedil eski deyişle ya da yeni deyişle ılımlı idi. Ama bu kadar ılımlı ve anayasal çerçevede kalan karar karşısında Yargıtay'ın vermiş olduğu bu agresif diyebileceğimiz karar metin karşısında Anayasa Mahkemesi'nin artık aktivist bir tavır almasının zamanı gelmiştir ve öyle bir karar vermesi gerekir. Ama tabii ki şimdiden aynı zamanda İnsan Hakları Avrupa Mahkemesi'ne başvuru için de hazırlığa başlamak gerekiyor. Çünkü bu konunun uluslararası boyutları var. Türkiye bakın yoksulluk açlık sınırında büyük toplum açlıkla mücadele ederken hukuk ayaklar altına alınıyor. Anayasal düzen yok ediliyor resmi yolla ve yok edildikçe de fukaralık derinleşiyor. Tabii bu itibarla son olarak dikkat çekmek istediğim nokta şudur. Mesela biz 2010 anayasa değişikliğine çok karşı çıktık. Fakat 2010 anayasa değişikliğini cemaatle işbirliği çerçevesinde zamanın iktidarı kotardı ve Türkiye toplumuna dayattı. Şimdi ise sorumlusu 2010 anayasa değişikliği çerçevesinde Anayasa Mahkemesi'dir demeye başladı saray çevreleri bu krizin sorumlusu olarak. Öyle değil. Biz zaten 2010 anayasa değişikliğine karşı idik ama buradaki sorun esas 2010 anayasa değişikliğinin açtığı yoldan 2017 anayasa değişikliği yapıldı ve 2017 anayasa değişikliğinde hükümet ilga edildi. Asena Hanım dikkat edin, hükümet ilga edildi. Şimdi Yargıtay 3. Ceza Dairesi diyor ki hükümeti ortadan kaldırmaya yönelik kalkışma diyor. Ama şunu söylemiyor. İki şeyi söylemiyor. Can Atalay hangi bombayla, hangi tüfekle, hangi palayla, hangi şiddet aracıyla bunu yaptı? Bir, bunu yapabilecek güçte miydi? Bunu ortaya koymak lazım. İkincisi, hükümet zaten yok ki. Hükümet olmadığı için şu anda bürokratlar konuşuyor ve saray çevrelerinden cesaret alarak ceza dairesi böyle bir siyasal saiklere dayalı bir karara, bir metne imza atabiliyor. O nedenle demek ki biz bugünkü bilgileri geleceğe yönelik olarak söylememiz gerekenlerin yanı sıra bugüne nasıl geldik? Türkiye toplumu bugüne nasıl getirildi, nasıl sürüklendi? İşte buna da bakmak gerekir ve esasen kurtuluş yolunun demokratik hukuk devleti anayasası olduğu, Türkiye Büyük Millet Meclisi önünde hesap verebilir bir hükümetin var olduğu bir anayasal düzenlemeden geçtiğini iyice anlatmamız gerekiyor. Yoksa bugün 12 şehit gelmiş, 24 şehit gelmiş, bir günde Anayasa Mahkemesi kararı uygulanmamış. Dikkat edin, meclis önüne gelip de bırakın hesap vermeyi, açıklama yapma gereği bile duymuyorlar. Böyle bir yönetim keyfi bir yönetimdir. Keyfi olunca haliyle bu tür anayasal düzene başkaldırılar eksik olmayacaktır.
Sayın Kaboğlu, çok kritik ve çok kıymetli değerlendirmelerde bulundunuz. Çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim. İyi yayınlar diliyorum. Hoşça kalın.
Anayasa hukukçusu BirGün yazarı İbrahim Kaboğlu ile birlikteydik. Can Atalay üzerinden anayasa çerçevesinden durumu değerlendirmeye çalıştık. Öte yandan Türkiye toplumu bu hale nasıl geldi bunları değerlendirdik. Şimdilik burada noktalıyoruz. Takipte kalın, hoşça kalın.